Evet, ödev yapmaya başlayalım. Bunu anneme göstereceğim özellikle ödev yaparken nasıl yaptığımı görsün bilsin diye. Evet. Alta bir kitap yerleştirelim. Alalım. Bu metni okudum, sorulara geçeceğim. İnsanlar köpeklerin koku etkilerinden nasıl yararlanıyorlar? Bir eşya kaybolduğunda çünkü ben bunun açıklaması yapamam. O kadar zeki değilim. Bak ayağında arkadan size tekme atıyor. Kesinlikle ağzımdan çıkarmıyorum. Abuzittin kıllı bacağın ikinci. Mesela ne saçmalık. Bir insan kaybolduğunda kaybolduğunda ne? Kaybol. Kopakların onları koruduğu açan. Canlı yayın açmak isterdim. Ama kanalım bunu elveriş vermiyor. Maalesef. Birazdan PUBG yüklensin. O zaman işte göreceğiniz bakın. Yusuf delikanlısı kimmiş? Ne bakayım? Köpeklerin insanların en büyük dostu olması fikrini destekleyen bir örnek yazınız. Bunu yazmayacağım çünkü çok uzun, öğretmene anlatacağım. Labrador kaniş. Labrador kaniş Dalmaçyalı Kangal gibi pek çok köpek türü olduğunu biliyor musunuz?
Ne bakıyorsun lan? Bunu bu videodan sonra yapacağım. Erkek. Ne alacağım lan ben? Ne tür köpek alayım? Oğlum ben adını belirlemeden bir köpek alırım, bitti. Ben koku alabilmesi, yaşaması bu bana yetiyor. Uçacık hali yok ya. Daha ne isteyeyim? Canlı olsam yeter. Benim arkadaşım olsun yeter. Neyse ben şimdi asıl La di da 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 di do di. Oh my gosh, ey, ey, oh my gosh, oh my gosh. Ben yapamıyorum ya. Neyse deneyeceğim, beatbox alacağım. Oh my gosh, oh my gosh, oh my gosh. Olmuyor. O zaman şak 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 bili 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 tavuk, ikinci armut, ikinci armut, ikinci patates. Bili bili armut, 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 armut. Tarabekko dit bare be pırçki te pırışki. Tamaraşki attırıkışki alakarakışki kırış kırış kırışki. Bunun hepsini boya. Bunun şurasını boya. Sonra hangi taksi taksi bu taksi nasıl bu mum? Bir patates varmış. Onun adı da Kamil'miş. Kamil. Kamil. Ekber Ali. Yani Margazi. O zaman 1 2 I used to be my ma. Şak şak. Laba laba abalabalo abalabele bele bele bele. Bakın 4'e 1 ekle kaç eder?
Bunlara yani hangi koy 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 koy. Bunu boyuyoruz. Bunun şurasını şöyle boyuyoruz. Bunun da burasını böyle boyuyoruz. Bu arada buradan patates oluyor. Erkin. Evet, canlı yayın yapmamı istiyorsanız kanalıma abone olun. Kesinlikle babam gelecek şimdi. Evet, Abuzittin kıllı bacak. Annem geliyor. Bismillah. Kapatayım artık, yeter bu kadar yayın. Selamun aleyküm. Görüşürüz arkadaşlar. Abone olun. Like atın. Bildirimleri.